Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisinde şöyle buyuruyorlar. Biriniz camiye girdiğinde Allah'ım bana rahmetinin kapılarını aç. Çıktığında ise Allah'ım senden senin lütfunu istiyorum desin. Kıymetli kardeşlerim, bir gün Ebu Hureyre Medine çarşısına gitti ve orada durup ey çarşı halkı, gitmenize engel olan nedir diye seslendi. Hayrola Ebu Hureyre, neden bahsediyorsun sen dediler. Orada peygamberin mirası taksim ediliyor. Siz burada duruyorsunuz. Gidip hissenize düşeni alsanız ya dedi. Ebu Hureyre peygamberimizin mirası nerede taksim ediliyor diye sorduklarında mescitte diye cevap verdi. Bunu duyanlar Mescid-i Nebi'ye koştu. Ebu Hureyre onların geri dönüp gelmesini bekledi ve geldiklerinde hayrola ne oldu diye sordu. Ebu Hureyre mescide gittik, orada taksim edilen bir şey görmedik dediler. Peki Mescid-i Nebi'de kimseyi görmediniz mi diye sordu. Ebu Hureyre onlara. Onlar da gördük ama gördüklerimizin kimi namaz kılıyordu, kimi Kur'an okuyordu, kimi de helal haram konularını müzakere ediyordu dediler. Duyduklarını fırsata dönüştürmeyi düşünen Ebu Hureyre bunun üzerine onlara şöyle dedi ki, yazık size, işte Muhammed'in mirası bunlardır kardeşlerimiz. Cami bu kadar önemli bir yer.